Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir e, eğitim videosundan diyelim. Selamlar. Hepiniz e, bugün şöyle bir şey e, yardımcı olmaya çalışacağım. TikTok Live Studio gördüğünüz bu uygulamayı kullanan arkadaşlarınız için e, şöyle bir durum var, onu göstereceğim. Şimdi mesela C S oynayan arkadaşlar normalde dörde üç kullanıyorsanız, yani şu şekil göstereyim. Ekranda bu şekilde gözüküyor. Dur. Eğer yayında Eğer yayında da işte dediğim gibi burada e, böyle gözüktüğünde işte şimdi bu nasıl gözükmeyecek, önce onu yapacağız. Öncelikle bak, görüntü ayarlarınızı bu şekilde bilgisayar monitörünü, görüntü modunu, görüntü oranını normale dört üçe çekiyorsunuz. Çözünürlük bin iki yüz seksene bin yirmi dört. Şimdi bunu bir de tam ekran olacak, tamam mı abi? Bunu değişiklikleri uygula dediğiniz zaman şu anki ekrandaki gibi gözükecek. Bak şu an ben e, O B S Studio'da bu şekilde ayarladığım için geniş ekran, şimdi bin dokuz yüz yirmi bin seksen yaptığımız için bu şekilde gözüküyor. Bunun çözümü nasıl onu göstereceğim. TikTok Live Studio'da artı e, dört nokta üçe yaptığınızda da yine böyle sağ taraflar açık kalıyor. Onu nasıl çözeceksiniz onu göstereceğim. Önce dört nokta üçte sağ taraflar nasıl açık kalıyor? Önce onu açıklayalım. Sonra Live Studio'daki halini göstereceğiz. Şimdi ekrandan e, bir dakika. Heh. Sonra Live Studio'daki işte burada böyle büyük ekran nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle abi yapmanız gereken şey, A M D kullanıcıları için e, söylüyorum. A M D Software Adrenalin, Adrenalin Edition yazıyor ya. Sağ tuş tıklıyorsunuz mouse'a. Açıyorsunuz bunu. A M D kullanıcıları için bu. Eğer e, yok ben A M D kullanmıyorum, şey kullanıyorum derseniz de hmm, Nvidia. Nvidia'da aynı Nvidia denetim masası var. Bunu da eğer bu A M D nasıl şey yapacaksanız diyorsanız internetten indirebilirsiniz bunu. Kendi ekran kartınızı yazıp kendi ekran şeyinizi indirebilirsiniz abi. Buradan bunun çözümü. Şimdi burada oyunu seçip bir saniye. Programı algılamış da. Yavrum çocuğum. Heh. Buradan C S'yi seçiyorsunuz abi, tamam mı? C S'yi seçiyorsunuz. Burada da yapmanız gereken çok basit. C S'yi seçiyorsunuz. Ee, burada sağda ölçekleme modu var. Tamam mı? Bak burası ne diyor? Bak genel ayar. Ben de genel ayar varsayılan değerde ama eğer olmuyorsa, sizde böyle bir şey yoksa, şuradakilerden biri ise en boy oranını koru falan. Burada bunu tam panel yapıyorsunuz, tamam mı? Bu.
Bunu tam panel yapıyorsunuz. Bazen işte bu en boy oranını koru falan ortala boş bir şey oluyordur. Onun yüzden kenarları boş kalıyor, tamam mı? Bunun çözümü bu. Bunu yaptıktan sonra TikTok Live Studio'da nasıl yaparsınız? Size onu göstereceğim abi. Şimdi sizde bak yüzde doksanınızda şimdi şöyledir. Bak göstereyim size. Şimdi böyle. Tamam mı? Bunu nasıl yapacaksınız önce onu göstereceğim abi. Öncelikle bak öncelikle şunu kaldıralım. Ya da kilitleyeyim neyse. Şuradan kaynak ekliyorsunuz. Kaynak ekle bölümünden oyun yakalayı seçiyorsunuz abi. Oyun yakaladan buradan C S'yi seçiyorsun, tamam mı? Sonra kaynağı ekle diyorsun. Zaten bu şekilde gelecek sana. Aynı böyle gelir. Sonra oyuna girersin, çıkarsın. Ekran neyse böyle gelir. Ee, oyun yakalamanın özelliği zaten budur biliyorsunuz. Şimdi burada abi ben bunu nasıl büyüteceğim? Çok basit bak. Çok basit. Dinleyin şimdi. Burada sol tarafta C S G O'ya tıklıyorsunuz. Ha, kilitlemişiz. Lan o yüzden olmuyormuş. Ha. Bak e, arkadaşlar. <laughs> Şimdi e, bunu böyle seçtikten sonra bu şekilde oluyor ya abi. Yapmanız gerekeni söylüyorum bak. Normalde buna tıkladığınız sol tarafta C S G O'ya tıklıyorsunuz. Normalde şu şekilde oluyordur sizde. Bak böyle yaparsın. Yok şöyle olur. Böyle yaparsın buraya gelmez. Bunu yaparsın buraya gelmez. Bu laletin teki. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bak şöyle kenar, kenar tarafa geliyorsunuz abi. Alt G R var ya, sol alttaki sol alt G R'ye basılı tutuyorsun bir kere. Tamam mı? Ondan sonra bak şöyle mouse'u sol tuşa doğru ilerletmeye çalışıyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra C T R L basılı tutup C T R L'ye basılı tutup kenara doğru çekiyorsun. Bunu da buraya çekiyorsun. Ondan sonra oluyor sana fıstık gibi ayar. Gördüğün gibi bak. Gördüğünüz gibi artık onu kendiniz ayarlayın. Bak benimki böyle yeterli işte. Biraz daha siyahlık kaldı. Hı. Sanki biraz daha kaldı. Hep mi kalıyor? Aynen kalıyormuş. Geri gel lan. <laughs> Oğlum bir dakika. Lan nereye gitti? Heh. Bak direkt C T R L yaparsanız olmaz arkadaşlar. Alt C T R L. Çünkü bu sefer de yamuk çekiyor. Alt tuşuna sonra C T R L'ye basıyorsunuz. Tamam. Sonra çektiniz. İşte olay bu kadar. Sonra buradan normal aynı canlı yayınınızı yap deyip girebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, her gün TikTok'ta e, sekiz sekiz buçuk C S G O canlı yayınlarımız var. Oynamak isteyen seçkin hesaplı arkadaşlarımız olursa buyursunlar, gelsinler. Hepinize e, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Desteklerinizi esirgemeyin diyelim. Görüşürüz.